Bandırma'ya gidelim. Recep İşler bizi arıyor. Alo. Recep Bey iyi akşamlar. Recep Bey bizi duyabiliyor mu?
Evet.
Buyurun Recep Bey, sizi duyabildim.
Ben eşim adına aradım da.
Buyurun efendim, yardımcı olmaya çalışalım.
İyi akşamlar. 1973 doğumlu eşim.
Evet efendim.
2002'nin 12. ayında işe girişi var.
Evet efendim.
1200 gün 4A ödedik. 2013'ün 1. ayından beri de şey ödüyoruz. 4B ödüyoruz. Eşim nasıl emekli olabilir? Bizim için 4A mı daha faydalıdır, 4B'ye devam etmek?
Evet. Eşinizin emekli olabilmesi için 8-9-99-2000 yılından sonra sisteme girdiği için SSK'dan emekli olabilmesi için 58 yaş ve 7000 prim gününe ihtiyaç var. 7000 prim gününü doldurduğunda 58 yaşında eski adı SSK, yeni adı 4A'dan emekli olabilir. Aynı zamanda eşiniz 4500 prim günü ve 25 yıllık süresini doldurduktan sonra da SSK'dan emekli olabilir. Bağkur'dan nasıl emekli olacak diye baktığımızda Bağkur'dan da eşiniz 60 yaşında ve 5400 prim gününe ulaştığında da emekli olabilir. Artık tercih size kalmış, nasıl bir tercih yaparsanız. Son 1261 gün burada çok önemli. Son 1261 gün prim nereden ödenirse, hangi statüden ödenirse oradan eşiniz emekli olacak, SSK ya da Bağkur olarak. İkincisi, çakışan günler var dediniz. Anladığım kadarıyla SSK Bağkur günleri herhalde çakıştı. Çakışan günlerle ilgili iki tane ödeme yapıldıysa günler 30 gün olarak alınır. Yani 30-30-60 günlük prim ödediyseniz 60 değil de 30 günlük prim alınır. Ama primler, ödenen primler matrahlar birleştirilir. Evet, sizin maaşınıza yansıması olur. Bununla ilgili yansıma olmadıysa Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir yazı yazabilirsiniz. Bir dilekçe yazarsınız. Şu dönemlerde çakışmalarım vardı. Hem SSK hem Bağkur'a prim ödedim. Maaşıma yansıyıp yansımadığını bilmiyorum. Bu konuda bana bilgi vermenizi istiyorum diye bir dilekçe yazarsanız Sosyal Güvenlik Kurumu bu konuda sizi bilgilendirir. Maaşların düşüklüğüne de gelince, evet maaşlar düşük, düşük, çok düşük, düşmeye de devam ediyor. Bunları da sürekli anlatıyoruz zaten. Aylık bağlama oranlarıyla alakalı bir durum. Ülkemizde maalesef çalıştıkça, prim ödedikçe ileride alacağınız maaş her ay 2,5-3 lira düşmekte. Bunun da nedeni aylık bağlama oranları 2000 yılından önce farklıydı. %60'lar civarındaydı. 2000-2008 arasında %40'lara düştü. 2008'den sonra da %20'lere düştü. Yaklaşık 4-5 yıldır televizyonlarda ben sürekli bunları anlatıyorum. Aynı şeyleri söylüyorum. Ama tabii bunları bilmeyen çok fazla kişi var hala.
Aylık bağlama oranlarının değişmesi neticesinde brüt 3000 liranın altında çalışanların her ay prim ödendikçe maalesef maaşları düşüyor. Ülkemizde 99 önce 2000 yılı öncesi diyelim, 8-9-99 2000 yılı öncesinde 3600 prim günüyle emekli olanlar dahi 1300 liraya yakın maaş alırken şu anda 6000, 7000, 8000, 9000 günde emekli olup da 800 lira, 900 lira maaş alanlar var. Ama bugün 800-900 lira alıyor. Çalışmaya devam ederse yarın öbürsü gün 800-900 lirayı da alamayacak. Belki 700 lira, 600 lira gibi maaşlar alacak. Hatay'dan Adem Bey bizi arıyor. Alo.
Hayırlı akşamlar efendim.
İyi akşamlar diliyorum Adem Bey. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Özgür Bey, doğumum 08.04.1963.
Evet efendim.
İşe girişim 01.06.1991. Ve askerliğimi de saydırmışım. Yazdırdım askerliğimi. Ne zaman emekli olabilirim?
Askere ne zaman gittiniz efendim?
Efendim?
Askere ne zaman gitmiştiniz?
Askere 1983'te gitmiştim.
Tamam, askerlik borçlanmasını da yaptınız. Askerlik borçlanmasıyla birlikte 52 yaşına indirdiniz emekliliğinizi.
Evet.
Hemen sizinle ilgili şuradan hesap makinesi de küçük bir hesaplamayı yapayım.
Evet.
1963 doğumluyuz. Baktığımızda siz 2015 yılının 4. ayının 8'inde emekli olacaksınız. Prim gün sayınız 5525 ise emekliliğinize çok az kalmış. Değilse prim gününüzü 5525 güne ulaştırmanızı öneriyorum. Doğum gününüzde, bu yıl doğum gününüzde Nisan ayında emekli olacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun diyelim size de. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hatay'a da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Evet.
Peki bir sorum daha olacak benim.
Buyurun.
Erken emeklilik olayından benim babam da faydalanabiliyor mu? Yani yararlanabiliyor mu? Hani bu yaşa takılanların erken emeklilik diye bir durumu vardı ya.
Şu anda emeklilikte yaşa takılanlara herhangi bir emeklilik verilmedi. Öyle bir hak yok zaten. Şayet kendilerine böyle bir hak verilirse babanızın 1989 yılında sisteme girdiği için babanız normalde 25 yıllık süreyi 2014 yılında doldurduğunda babanızın emekli olması gerekiyordu. Fakat 8-9-99'da çıkan 4447 sayılı yasayla birlikte babanızın kademeli olarak yaşa takılması nedeniyle babanız 2014 yılında emekli olamadı da 2018 yılını bekliyor. 4 yıl babanızın emekliliği daha da geç olmuş oldu. Emeklilikle yaşa takılanlara şu anda böyle bir hak verilir mi bilmiyoruz. Torba yasa daha yeni çıktı. Torba yasada böyle bir hak verilmedi. Verilseydi şayet babanız emekli olurdu. Ya da Türkiye'de her an her şey olabilir. Bir gün sonranın ne olacağını hiçbirimiz kestiremiyoruz.
Emeklilikte yaşa takılanlara böyle bir hak verilirse evet babanız da emekli olabilir. Şayet altını çizelim, yanlış anlaşılmasın. Böyle bir hak verilirse, aksi halde 2018 yılını babanızın beklemesi gerekiyor. Hasan Erik bizi Kahramanmaraş'tan arıyor. Alo.
Alo.
Hasan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk abi. İyi akşamlar Özgür abi.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Abi ben 24.9.1990 işe giriş tarihim.
Evet.
Askerlik borçlanması ne kadar yapabilirim?
Askere ne zaman gitmiştiniz?
1986'da doğum tarihim de 01.01.1966.
1966, 1986 yılında da gittiniz. Gayet güzel.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım. Siz 1990 yılının 9. ayında ilk defa sisteme girdiğiniz için 52 yaşında emekli olacaksınız. 51 yaşına çekebilmeniz için sizin için küçük bir hesaplama yapacağım. 1989 yılının 11. ayının 23'üne kadar geri çekmeniz gerekiyor ki bir yaş daha erken emekli olun. O da ne kadar? Hemen sizin için çok hızlı bir hesaplama yapacağım. Hemen hesaplamayı sizin için çok hızlı bir şekilde yapıyorum. 9, 9 artı 12 eksi, hemen hesaplamayı yaptık sizin için. 11 ay bir gün borçlanma yaparsanız şayet, yani 331 gün borçlanma yaparsanız, askerlik borçlanması yaparsanız 52 yaşında değil de 51 yaşında emekli olabilirsiniz. 1966 doğumlusunuz. 51 yaş dediğimizde 2017 yılında da emekli olabilirsiniz. 331 gün askerlik borçlanması yaparak. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyorum sizlere de. Facebook üzerinden gelen sorular da var. Onlardan bir tanesi Murat Oral. Özgür Bey, ben %40 engelliyim. İşe giriş tarihim 26.2994 ve şu an 4266 gün çalışmışlığım var. Emekli hak ediyorum ama ne kadar maaş alacağım diyor. Kendisi 16 yıllık sigortalılık süresini doldurduktan sonra yaş şartı aranmaksızın 3760 günle emekliliği hak etmiş. Kimin ne kadar emekli maaşı alacağı, hangi yıllarda ve kendi adına ne kadar prim ödendiyse maaşı bunlar belirliyor. 2000 yılından önce ne kadar gün var, 2000-2008'de ne kadar gün var, 2008 sonrası ne kadar gün var ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen Sosyal güvenlik primleri, brüt rakamı, sosyal güvenlik her ay işveren tarafından yatırılan rakam ya da kendisi isteğe bağlı ödüyorsa ne kadar prim ödediyse bunlar o kişinin alacağı maaşı belirler. Engelliler normal emeklilerden %5 daha fazla maaş alırlar. Çok teşekkür ederim kendisine. Yine bakalım hemen. Bahri Başsoy Selam abi diye yazmış. Ben 1975 doğumluyum. 1993'te tekstilde çalışmıştım. SSK numaram var ama stajyer olarak gösterilmiş. İşveren göstermiş diyor. Ne yapmam gerekiyor? Borçlanma yapabilir miyim? Stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihleri emeklilikte işe başlama tarihi olarak sayılmıyor. Çünkü stajyerlerin ve çırakların Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimleri sadece %1'lik bir bildirim olur. Stajyerlerin bildirimleri liseler ya da üniversiteler tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenir. Bu nedenle tüm kollara tabi prim ödenmediği için emeklilikte de ilk işe başlama tarihi olarak sayılmaz. Bunun için borçlanma yapma gibi bir şansınız yok. Sadece bununla ilgili bir kanun çıkarsa yararlanıp o zaman belki bir borçlanma yapabilirsiniz ama şu anda sizin yapabileceğiniz hiçbir şey maalesef yok. Aydın'a gidelim. Sezai Alış. Alo.
İyi akşamlar Özgür Bey.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Aydın Söke'den arıyorum da benim 1'e 6 1987'de girişim var sigortaya.
1987.
Gün ve yılım dolu.
Evet.
Benim şöyle bir sorum olacak. Benim yaş küçük olarak babam küçük yazdırmış bizi 2 yaş.
Hı hı.
Bunu herhangi bir mahkeme verdiğimiz geri alma şansımız oluyor mu?
Evet. Maalesef bu konuda sizin böyle bir hakkınız daha önce vardı. Fakat daha sonra bu konu 99 yılında kademeli emeklilik geldiğinden dolayı kademeli emeklilikle birlikte de yaş şartı ön plana çıktığından dolayı bu işler çok suistimal edilmeye başlandı ve yaşını vatandaşlar büyüterek daha erken emekli olmaya başladılar. Bununla ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu daha sonra iş davalık oldu. En son Türkiye Büyük Millet Meclisi bu işe el attı ve şöyle bir karar verdi. Dedi ki ilk defa sigortalı olduktan sonra yaş düzeltmeleri yapılmışsa şayet bu durumda olanların yaş düzeltmelerini biz kabul etmeyiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na hangi doğum tarihiyle müracaat etmişse biz o yaşta emekli ederiz dediler. Yani size şu anda sigortalı olduktan sonra yaşınızı düzelteceğiniz için hiçbir yararı olmaz. Siz yaşınızı düzeltseniz dahi Sosyal Güvenlik Kurumu sizi eski yaşınızla yani daha geç emekli edecek maalesef. Bunu da üzülerek söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Melahat Göre Bursa'dan bizi arıyor. Alo.
Alo, iyi akşamlar Özgür abim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz programımıza Melahat Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun. Ben annem için aramıştım.
Buyurun.
Annem 84 sigorta girişi, 63 doğumlu, 2700 günü var ve iki çocuk ödeme yapacakmış.
Evet.
Nasıl olur, ne zaman emekli olacak?
Şimdi 1984 yılının kaçıncı ayında ilk defa anneniz sigortalı olmuş?
9. ayın birinde.
Bir daha alalım lütfen.
9.
Tamam.
01 09 1984 yılında.
1984. Normalde anneniz 41 yaşında ve 5000 günle emekli olacaktı. Fakat anneniz 10 yıl geçmiş üzerinden ve emekli olamamış. Çünkü prim günü yok. Anneniz prim gününü 5000 güne ne zaman ulaştırırsa emekli olabilecek. İki çocuk için doğum borçlanmasından yararlanabilmeleri için çocukların, yani sizin ve kardeşinizin doğum tarihleri ne zamandır?
90 94.
Evet, 1990 ve 94. 1990 ve 94 yılında doğumlardan sonra anneniz çalışmış mı?
Evet.
Çalıştıysa doğumlardan sonra bir çocuk için doğumdan sonra 720 günlük süreyi borçlanıyor. Doğumdan sonra çalıştıysa şayet borçta ne kadar günü varsa sadece onu borçlanabilir. Doğum borçlanmasında kadınların doğumdan sonra çalışmadıkları, isteğe bağlı prim ödemedikleri, yani borçta geçen sürelerini sadece borçlanabiliyorlar. Anneniz de çalıştığı için maalesef ne kadar borçta süresi varsa onu borçlanabilir. Önemli olan annenizin 5000 güne ulaşması. 5000 güne ulaşırsa hemen emekli olabilir. Ya da anneniz 58 yaşında 3600 günle de emekli olabilir. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.